Hepinize merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda e, Diablo dört sezon iki hakkında düşüncelerim ve yorumlarım olacak. E, o yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Zaten sezon geldiği zaman da ekstra e, videolarda çekeceğiz. Ama öncelikle ben baktım, araştırdım. Böyle çoğu video izledim. İşte sayfaya baktım, yapılan şeylere baktım da hani çoğu yönden olumsuz, onu diyebilirim. Hani onu söyleyebilirim. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Hani çoğunuz da farkındasınızdır. Tamam, yeni şeyler geliyor. Hikayenin uzunluğu ne kadar olacak bilmiyoruz. Şimdi öyle bir şey de var. Bir de şuradaki e, durum ne kadar geniş. Hani bizim şeydeki gibi, e, önceki sezondaki gibi o yükseltmedir şeydir kalpler kadar böyle şey düşükse o zaman da sıkıntı. Hani yeni şeyler ekliyorlar. Tamam, güzel. Önemli olan onun büyüklüğü, çeşitliliği, ne kadar farklı şeyler yapabileceğimiz. Onu söyleyebilirim. Tamam, buraya eklemişler. E, Kaç e, sekiz ruh tutabilirsiniz diyor. yirmi iki tane vampir gücü eklemişler. Tamam, bunlardan e, farklı farklı boyutları yaparız. Hani e, bundan başka ne var? Şimdi önemli olan o. Çünkü önceki sezonda otuz iki kalp vardı. Tamam, mük, güzel. Hani o otuz iki kalple e, farklı farklı boyutlar yapabiliyorduk. Buraya da yirmi iki tane koymuşlar. Vampir güçleri. Tamam. Ama şöyle bir durum var. Kalbi düşürüyorsun. Kalbi düşürmek için sabit zindana gidiyorsun. Sabit zindanda kalp düşürüyorsun. İstediğin kalp düş, düşmeme oranı da şansına kalmış. Hani öyle bir durum vardı ve hani kabus zindanı daha cazip yani. Sürekli kalp zindanına girmektense kabus zindanı daha cazip. O yüzden hani e, bir süreklilik yoktu. Öyle diyeyim, en azından sıkılınıyordu yani sürekli şey kalp zindanına girdiğin zaman. Ama burada e, şöyle bir durum var. Burada şöyle etkinliklerden muhtemelen bu şeyi düşüreceğiz, yükselteceğiz. Ağacı e, bir de şey var. Cehennem dalgası gibi bir kırmızı alan açılıyor ya haritada. Onun gibi bir alan var diye düşünüyorum sırf burası için. Eğer öyle bir şey varsa gerçekten e, güzel olur. Slotlar, moblar da aynı. Sadece kırmızı rengini eklemişler. O yönden biraz kötü. Ya benim düşüncem o cehennem dalgası gibi böyle bir dalga çıkacak. Oradaki slotlar da bu şekilde farklı olacak diye düşünüyorum. Keza öyle gibi görünüyor izlediğim videolarda.
Hani bosslar desen tamam kesilir. İlkinde heyecanlı olur. İkincisinde yine heyecanlı olur. Üçüncü, dördüncü de şey olur artık standarta düşer. Hani burası zaten şey, bu bunu zaten baktık. Yani aynı şu geçen sezondaki gibi aynı şu sistem olacakmış. Bilmiyorum arkadaşlar, yani inşallah böyle farklı farklı önü açık bir şekilde olan etkinlikler vesaire güncelleme gelir. Hani şurada da şey var mesela. Ee, tamam bir sürü iyileştirme yapmışlar, bazı şeyleri düzeltmişler ama şöyle bir durum var. Sadece zaten oyunda olan şeyinin ya süresini yükseltiyorlar ya süresini kısaltıyorlar ya da örnek veriyorum mob çoğunluğunu yükseltiyorlar. Hani o şekilde yapıyorlar sürekli. Ekstra yeni bir şey eklemiyorlar. Hani ekstra bir şeyler eklenebilir. Bir tane arkadaşımız yorum atmıştı videomun birine. Hani e, ticaret sistemi gelebilir. Tam ticaret sistemi var ama hani item satışı vesaire. Örnek veriyorum size düşen bir item dörtte dörttür veya beşte beştir. Tamam mı? Onu e, herhangi bir işte bir pazar sistemi olup pazara at- atılsa öyle bir ticaret sistemi gelebilir diye yorum atmış. Gerçekten de mantıklı. En azından oyunda bir şey olur yani. Ticaret olduğu olan yerde her zaman bir heyecan olur. Öyle diyeyim. Yani şöyle şeyler eklemişler. Tamam hani oynanışı daha kolaylaştırıyorlar. Öyle diyeyim size. Ama dediğim gibi hani inşallah, yani inşallah diyorum. Çünkü şaşırtır diye düşünüyorum inşallah ya. Hani pek umudum yok. İnşallah hayal kırıklığına uğramayız. Uğrayacağız gibi duruyor ama bilmiyorum artık. Bakalım hayırlısı olsun. Şunlar gelsin zaten, e, şimdi biz gördüğümüz kadarıyla konuşuyoruz ama bakacağız. Bunlar bir gelsin. Şunun genişliği önemli. Şu var ya. Bu ne kadar? Tamam otuz yirmi iki tane şey var ama bak bundan üç tane eklemiş mesela. Bu bunun genişliği önemli. Bir de bunu nereden düşüreceğimiz önemli. Onu söyleyeyim size. Hani bunu nereden düşüreceğimiz önemli. Sabit zindan olursa sıkıntı. Ama normal harita içerisinde olursa e, en azından bizi gezmeye, araştırmaya, bulmaya yöneltir. En azından daha farklı olur diye düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Öyle diyelim. Bu arada e, şey sistemi var.
Ee, şöyle diyeyim. bir ve ikinci dünya ile üç ile dört sonra ya şöyle diyeyim. bir ile ikinci dünya kademesi belirli bir yere kadar item, boss vesaire çıkıyor. üçüncü dünya kademesinde belirli bir üst bosslar çıkıyor. dördüncü dünyada zaten o şekilde yükseltme yapmışlar. O şekilde düzenleme yapmışlar. Hani e, zaten çar kasmak o kadar zor değil. Bunu siz de biliyorsunuz. Hani direkt dördüncü dünyaya atıp en iyi itemleri düşmeye, boss kesmeye başlarız diye düşünüyorum. Muhtemelen o bosslardan da sekiz yüz tier itemler düşer. Düşmesi lazım. En azından kestiğimize değsin yani. Öyle diyeyim. Eğer öyle olursa sürekli bir e, döngü olur, güzel olur. Hani örnek veriyorum, sabit bir boss'la kalmayız. Mesela geçen sezon sabit bir boss vardı. sekiz yüz tier item düşüyordu. Hani sabit, Alp zindan da aynı şekilde. Sabit zindana giriyorsun, o boss kesiyorsun, çıkıyorsun, giriyorsun, kesiyorsun, çıkıyorsun. Bir müddet sonra sıkıyor. Hani bir de düşen itemler şey yok. Siz söyleyin. Ee, istediğiniz bir item düşmeyebiliyor. Veya düşse bile özellik olarak sizi tatmin etmeyebiliyor. O yüzden sıkıntıydı da bakalım bu sezon inşallah iyi olur diye düşünüyorum. İnşallah diyorum. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Hani hayırlısı diyelim yani. O kadar ümitli ümitli konuşmuyorum ama bakacağız artık nasıl olacak bilmiyorum. Şu önemli dediğim gibi. Bu çoğu şeyi değiştirecek. Bir de hikayesi önemli. Hikaye kısa sürerse o da iyi olmaz. Bakalım. Yani benim düşüncelerim bu kadar. Dediğim gibi pek umutlu değilim ama inşallah diyorum. Bizi şaşırtır inşallah. Öyle diyelim. Bakalım. Bir de bu arada e, bu sezon büyücü açacağım. Nasıl Rogue'nin böyle içinden geçtiysek tüm build vesaire hatim indiysek Rogue'ye, büyücü, büyücüye de şey yapacağız, böyle tüm build'lerini şeylerini yapacağız arkadaşlar. Hani bu sezon büyücüyüz ya, öyle diyeyim. Ama çok farklı bir sistem, bir düşüncem var. E, Rogue'de şöyle bir sorun vardı. Hasar vuruyoruz mük ama tek yiyorduk. Onun sistemini değiştireceğim. Büyücüde hasar atacağız. Hasar yemeyeceğiz. Öyle bir şey var aklımda, bakalım. Tabii şunların verdiği özelliklere de bağlı. Ona göre de tabii yeni build'ler çıkacak. Bakalım hepsini çeşit çeşit şekilde deneyip YouTube'a yükleyeceğim arkadaşlar. O yüzden e, takipte kalmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Yani düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hani araştırıp baktınız mı bilmiyorum ama bekliyorum. Bu arada bu sitenin de linkini yorumlara bırakırım. Orada bakmak isterseniz bakarsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.